Selamünaleyküm. Kiralık araçların son durum videolarını soruyordunuz. Şimdi mesela bir aracımız şantiyeden geldi. Bu da bir inşaat şirketindeydi. Hani hiç mi temiz gelmiyor diye. Yani 10'da 2, 10'da 3 temiz geliyor. Bakın bu araba da şantiyeden geldi. Hiçbir yerinde vuruk kırık yapmamışlar. Şöyle çekelim. Adam tertemizce güzelce yıkatmış. Bu koltuk onlarda olmadı. Başka birinde olmuştu. Tertemizce güzelce yıkattırmış. Allah razı olsun. Bakın. Tertemiz. Hiçbir yerinde toz toprak yok. Yani bunlar da şantiyede biniyor. Bu adam da bagajında hilti taşıyor, matkap taşıyor. Sağ ol, Allah razı olsun. Yani böyle müşteriye can kurban. Diğer araçları gösterelim. Şimdi diğer aracımıza geçiyoruz. Bu aracımız da kiradan geldi. Bu temiz de değil, pis de değil. Orta halli kurtarır. Bu müşterimize de çok teşekkür ediyoruz. Yine de bir elden geçmesi lazım. Şimdi 301'lerde şöyle bir problem var. Aracın bagaj içinde şöyle değişik bir tel sistemi yapmışlar. Bunlar bagajın işte şu kapanma esnasında açık kalmasını falan gerginliğini sağlayan zımbırtılar. Bunlar sürekli yoldayken ses çıkartıyor. Bunun burada küçük bir şey takılı normalde. Ama bizimki muhtemelen büyük valizleri koyup çıkartırken düşmüş ve şu an kayıp, nerede olduğu belli değil. Buralara falan baktım ama bulamadım. Şu arkayı bir daha inceleyeyim. Yok. Yıkamacı falan atmıştır. Şöyle bunun bir tane şeyi var. Bir plastik parçası var. Bunu takıyorsunuz. Bu otellerin ses yapmasını engelliyor. Şöyle gösterelim. Birini bu tarafa, birini de takamadım. Elimde telefon var ya.
Tamam. Bu şimdi ikisinin birbirine değmesini engelliyor. Bu aracımızda da durum bu şekilde. Şimdi diğer araca gidelim. Bu aracımız Fiat Egea. Bir müşterimizin arabasına bakım yaptırmak için araç değişikliği yapmıştık. Birkaç saatliğine geri geri giderken ağaca vurmuş. Burası o yüzden bu şekilde. Adamın ben kendim yaptıracağım dedi. Boyacısında sıra varmış. Bu araba pis gelmişti. Temiz gelmedi aslında. Pis gelmişti. Bunu biz kendimiz bir kısmını temizlemiştik. Şurada bizim gariban süpürgemiz. Şöyle bakıyoruz. Şimdi diğer araca gidelim. Bunun anahtarı nerede? Bizim başımıza bir iş getirecek de hayırlısı. Bak bak bak. Şöyle gösterelim. Bu da fena değil. Hatta bu temiz bile. Yani her müşterimiz pis getirmiyor aslında. Onu çöpe atarız. Mesela Kamil vardı YouTube'dan. Aynı zamanda takipçimiz. Aşırı titiz. Arabanın şurasından ses geliyor. Bir sanayiye götüreyim baktırayım. İşte freninden ses geliyor. Götüreyim baktırayım vesaire. Tertemiz getirdi arabayı. O arkadaş sağ ol, Allah razı olsun yani. Şimdi diğer arabaya gidelim. Bu aracı da yine YouTube'dan bir takipçimiz kiralamıştı. Sağ olsun yıkatıp tertemiz getirdi. Fakat burada biraz pislendi. O ayrı. Bu kahveleri kim içmiş onu bilmiyorum tabi. Durum bu şekilde.
Şimdi birazdan bir tane Doblomuz gelecek kiradan. Esas sürprizi onda yaşayacağız. Bakalım o araç nasıl? Evet, şimdi Doblomuz geldi. Şöyle bir inceliyoruz. Pisliği her zamanki gibi. Şurasında bir vuruk var. Şöyle devam etmiş. Evet, gördüğümüz gibi tertemiz bir şekilde arabanın içinde sigara içip bunu küllük niyetine kullanıyorlar. Camımızda bir çatlak var. Buralar leş. Arka tarafta bir vuruk var. Bagajda. Bunun raporu da yok. Bu tarafta bir şey yok. Ya bu işi yapmak isteyen arkadaşlar var ya. Hani şu kadar araba alsam falan diye bana soruyorlar. Arkadaşlar hiç göründüğü gibi değil. Şu arabanın göğsüne falan bir bakın. İşte bunlar da biniyor, onlar da biniyor. Ne diyeyim? Ne diyeyim? Bu videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.